Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Superonline'da statik IP ayarları nasıl yapılır, bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Wi-Fi ortak erişim noktasına bağlıysanız bu ortak erişim noktasına basılı tutun ve ağı değiştir, gelişmiş seçenekleri göster, IP ayarları, statik IP bölümüne gidin. Wi-Fi ortak erişim noktasına bağlı değilseniz bu ortak erişim noktasına dokunun ve gelişmiş seçenekleri göster, IP ayarları, statik bölümüne gidebilirsiniz. Yani aslında bunları yapmanız gerekiyor. Bunları yaptığınızda Wi-Fi için statik IP ayarlarını yapılandırabilirsiniz. Tabi Superonline'e statik IP satılıyor ve bu ücretli statik IP hizmetini tabii ki Superonline'ın resmi internet sitesinden satın alabilirsiniz. Bunu da sizlere söyleyelim. Abonenize ek olarak statik IP alabiliyorsunuz. Bunu da sizlere söyleyelim. Statik IP'nin ücreti aylık 99 liradır. Bu statik IP aldığınızda IP adresiniz değişmez, zaten otomatik olarak tanımlanır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.